Harfleri öğreniyoruz. T. Tavus kuşu T harfiyle başlar. Tavus kuşu. T harfiyle başlar. Tilki. Tilki. Turna. T harfiyle başlar. Turna. Tavuk. Ta ta tavuk. T harfiyle başlar. Tavuk. Tarçın. Tarçın T harfiyle başlar. Tarçın. Turp. T harfiyle başlar. Turp. Turp. Tarak. Tarak da T harfiyle başlar. Tarak. Termos. T harfiyle başlar. Termos. Tava. Ta ta tava. T harfiyle başlar. Tava. Tost makinesi. Tost makinesi de T harfiyle başlar. Televizyon. T harfiyle başlar. Televizyon. Telefon. Telefon T harfiyle başlar. Tavus kuşu, tilki, turna, tarçın, tarak, termos, tava hepsi başlar T ile. T harfi pek şahane. Öğrenelim birlikte. T. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Lulu Kids.